Merhaba, bugün savaş videoları ile ilgili sizlere birkaç incelemede bulunacağım. Böyle bir talep gelmişti. Buna istinaden yorumlara bakacağım. Şimdi ilk hata baktığımızda bu hata aslında çok rahat olmadığım bir dönemde yaptığımı söyleyebilirim. Birinci hatam bu. İkinci olarak ortaya çıkan hata aslında yeşillerde yeşil baykuşu almıştım. Fakat bu takımın yeterince yıkıcı olmadığını gözlemleyebiliyoruz. Çünkü yeşil baykuşta henüz alfa limit break yoktu. Bundan dolayı da takımda yeterince yıkma gücü yoktu. Aslında benim onun support takımında almam gerekiyordu. Daha böyle yıkıcı bir takım mor veya sarı olabilirdi. Çünkü karşıda iki tane sarı vardı. Kurabilirdim ama en büyük hatam bu. Açılış çok iyi olmasa da board'u toplamama rağmen düşmanı bir şekilde indiremedim. Zaten takımın da yeterince düzgün kurulmadığını buradan görebiliyoruz. Hello everybody, today I would like to make some critiques about my war hits, which was requested by some of the subscribers. Today I'm talking about my first hit. The first mistake in here is I was in a rush and I couldn't make the right team for the right enemy. As you can see, my greens do not have enough firepower and the green all is not fully limit broken yet, and it was the first mistake, and I rushed and I made a team which has not enough firepower, and this caused me the loss and I paid the price. Normally the green all should be in the support team to prevent Nautica giving mana boost. Other than that, I have not so good board, an opening board, but somehow I managed to fire my greens, but I couldn't kill the enemy properly. So this was my first mistake, and then you can see that I paid the price and I lost my first hit.
Now, existence, you see, is something that is spontaneous. It means that which happens of itself. Try to breathe. You've got to let go and let it happen.
Evet, ikinci hataya baktığımız zaman burada kendi yarımımı almaya gittiğimi görüyorsunuz. Ama bu takımda da yine hatalar var. Dediğim gibi çok rahat olmadığım bir yerde oynadığım için çok sağlıklı düşünemedim açıkçası. Acele ettim yani board yeniyken saldırayım diye ama her ne kadar iyi taş da yakalamış olsam da yine takımın yeterince yıkıcı gücü olmadığını görüyorsunuz. Nautica'dan dolayı 3 tane yeşile gitmek istedim ama bu yeşillerden Galapago hiçbir işe yaramıyor. Bunun dışında diğer hata şuydu. İki tane Mega Minyoncu kahraman var ve Mega Minyonların canı çok yüksek. Morlarda ben daha çok Fiend'leri düşünerek iki tane cancı aldım ama Regard alfalı değildi. Öbürü de zaten limit break bile değil. Daha yeni yaptığım bir hero'ydu. Bundan dolayı Mega Minyonların vuruşları karşısında ayakta kalamadılar. Yani mantıksal olarak aslında niyetim şuydu. Maçı hani uzatmaya götürüp Zandrella ve Front'la temizlemekti ama böyle bir şey ne yazık ki söz konusu olmadı. Okay. If you look about my second hand, you can see that I also made some kind of similar mistakes. My main problem about taking my own cleanse is I am trying to save stronger heroes for later matches, and this caused me some kind of loss, and often I suffer from the same mistake. And you can see that the enemy has two mega minions, and I made a stupid choice, like a poor decision, and I put Regard and the other purple healer. They are not limit broken yet, and this is why they couldn't stand a chance against the mega minions, and I lost it. Evet, üçüncü hakka baktığımızda ara verdikten sonra tek attığım bir takım. Burada karşıda iki tane yeşil olduğu için en güçlü yıkıcılarım diyebileceğim kırmızı renkleri aldım. Board'da taş sayıyorum. Ortalama 7 tane en azından kırmızı taş lazım. Support takımında mavilere göre mantıklı bir takımdı. Buradaki bütün takım ilk baştaki Marian hariç hepsinin hem ve sondaki Moncharmin hariç diğerlerinin limit break olduğunu biliyoruz. Görebiliyorsunuz zaten. 3 tanesi de alfa limit break'li. Taşları sayarak oynuyorum. Açıkçası kendi maçımı izlediğimde bile hangi hamleyi neden ne zaman yaptığımı ben de ezbere yapmadığım için o an düşünerek yapıyorum. Yani içimden geleni yaptığım için şu an şunu yaptım bunu yaptım diyemiyorum. Ama kırmızıda taş aradığımı görebiliyorsunuz. Özellikle orta üçlüyü almaya çalışıyorum. Bu arada son gelen update ile birlikte artık efektlerin aktif olarak izleyemiyoruz. Sanırım burada bir bug var. Bu da umarım düzelecektir. Okay, you can see in my third hit that I got a one shot and I made a team which has like three of my strongest hitters and two strong support teams. And you can see that I was just counting the red tiles, and then the board was not so perfect but neither so bad, and I made the right moves and I got five my heroes, and I just cleaned the first main three, and then it will be an easy thing for me. And Actually, I'm happy that finally I got a one shot. And yeah, that's all. Dördüncü hitte de görüyorsunuz yine elimdeki artık takımlara göre güçlü bir atak takımı yapmaya çalışıyorum. Burada elimde kalan en iyi hero'lardan bazıları mor vurucularımdı. Yine zaten karşı takımda iki tane sarı olduğunu görebiliyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var. Bu mor takımda genelde Sluggus olduğu için karşıda tekli vuran, istediğim hedefe vuran hero'lara daha çok odaklanabiliyorum. Yani ekstra vuruyor olmaları Slugus'un efeğini bütün takımın yemesini nispeten azaltabiliyor. Buna göre bir takım seçtim. Renkleri sayıyorum. Yine bütün morları açacak şekilde oynamaya çalışıyorum. Sonrasında zaten fark ederseniz bana sorun yaratabilecek hero'ları önce indiriyorum. En son artık cancı vesaire kalırsa onun icabına bakmayı düşünüyorum. Okay. You can see that I am mainly playing with my purple hitting team and two blue support team. This is the reason behind this is, the enemy has two yellow heroes and Sluggus is one of the main problems here, and Sartana and Ovakantun can hit directly on her, and they're giving extra damage against yellow. This is why I just picked these colors, and I was just counting the purple tiles, and to be honest, I got a good opening board, and I was just trying to play carefully, and I was lucky this time. And yeah, I tried to leave Sluggus to the last of the match, and then it was a easy kill for me. Yep.
Burada yine eski takım arkadaşlarımdan birine karşı oynuyorum. Bu arada I Will Hit That'te eski birlikte oynadığım Türk oyuncu bazı arkadaşlarım vardı. İhsan Baba Boss bana saldırmış. Ben de ondan <laughs> intikam almak istedim. Elimde çok güçlü mavilerim kalmamıştı. Bu mavilerimden Star Walker son nerf'ten sonra çöp olduğunu biliyorsunuz. O yüzden normalde 4'lü tercih etmiyorum ama burada 4'lü tercih etmek zorunda kaldım. Nispeten iyi bir boardda yakalamadım ama sonrasında yaptığım hamlelerle taşları dengeli yakaladım. Bu takımı alma sebebim özellikle Cleopatra en iyi 4-1'deki healer'lardan bir tanesi. Takımı kitleyerek hem Rothbart'ın hem Scorchia'nın vermiş olduğu olumsuz efektlerin önüne geçebilir düşüncesiyle bunu aldım. Chang'e'ye de karşı olduğu gibi kitleyeceği için bana herhangi bir efekt vermelerinin önüne geçebilecek bir hero'ydu. Bundan dolayı bunu aldım. Zaten sonrasında görüyorsunuz sırasıyla önce Star Walker vurup defans düşürdüm. Üstüne Chang'e'yi vurdum. Üstüne de Puppet'i vurup artık geride ne kaldığını görmek istedim. Burada bana en çok sorun yaratabilecek hero Grimsteel'di. Çünkü hem can basıyor hem atak up veriyordu. Şu aşamadan sonra zaten sorun yaşamayacağım için bunları öldürdüm. Evet, Baba Boss is one of my ex-teammates and he just had a one shot on me, so this is why I would like to take a revenge on him. And you can see that I do not have many decent blue heroes. This is why I just pick the best combo I can do that, and I took Cleopatra because she's the one of the best healers in the game and working fine in a 4-1 formation. And I was quite lucky. In the beginning I didn't got a decent board, but then I somehow managed to pull it off. Son hakkımda tekrar Ermiş'e saldırdım. Bunun sebebi de şu, elimde kırmızılardan sadece vurucu takım kalmıştı ve onda iki tane göbekte yeşil olduğu için bir ihtimal taştan gelen avantajı sağlayabilirim diye düşündüm. Aslında bu takımda limon ve diğer iki kırmızım alfa limit break'li, sarı cancım limit break bile değildi. O yüzden çok fazla dayanamadı. Taş da kötü gelince açıkçası burada bir varlık gösteremedim ve yenildim. Ama dediğim gibi elimdeki takımla seçebileceğim en iyi düşmanı ve en iyi formasyonu yakalamaya çalıştım. Neticede bir şans oyunu olmayınca olmuyor. Ermiş'i tebrik ediyorum. Okay guys, you can see that I am hitting Ermiş again in the last flag. The reason behind this is I only have my strong red healers and he got two greens in the middle of his team, like two flanks. But at the end of the day, this game is based on luck and I couldn't have any good starting board until I charge. I was already dead. And congratulations to Ermiş for beating me in the last flag. In total, I got 179 points, and if I can If I could win my own clean the second hit, it could be over 200 points. It's a game and we are all trying our best, and in the end we either win or lose, but we must have fun. And this is what I'm trying to do. I'm not saying I know everything or I know nothing. I'm just sharing my own experience. Evet, günün sonunda neticede bir oyun. Hepimiz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Ben de her şeyi bildiğimi veya hiçbir şey bilmediğimi de düşünmüyorum. Sadece kendi tecrübelerimi paylaşıyorum. Umarım sizler için de güzel bir dönem geçiyordur oyunda. Gelen talep üzerine bu seslendirmeyi yapmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Herkese bol şans.